Cinciklara takke, cinciklara takke.
Böyle yarım gibi var mı dekolte?
Olmaz mı efendim, olmaz mı? Evet, cinciklara oksijen, cinciklara oksijen. Efendim bunlar yazlık, yazlık. Hava alsın yazlık cinciklar ya. <laughs>
Ay Selahattin, ben de bir tane alayım, sana katkım olur be çocuğum. Bana bak, dize kadar düşmüş için ne model var elinde?
Seninkilere istinat duvarı veriyoruz Vasfiye teyze. <laughs> Efendim kırmızı var, pembe var, efendim iç gıcıklıyor, heyecan yaratıyorlar vallahi bunlar ya.
Doğumdan sonra sarkıyor be çocuğum, mecbur. Benimkiler süzme yoğurt torbası gibi mahcup mahcup yere bakıyor böyle.
Ya Vasfiye teyze bunu bana yapma ya. Betimleme yapma ya. Alacaksan seç al git ya.
Hayır, buna da şükür. Beterin beteri var. Misal Gülistan'ınkiler, ay ne asimetriktir be, yazık.
Bilmiyorum, bilmiyorum. İkizlere balon, ikizlere balon.
Hamamda gördüydüm genç kızlığımda. Biri Şam'a biri Bağdat'a bakar be.
Evet hanımefendiler, simetrik takkeler, ikizlere takkeler.
Gülistan'ınkiler çift yumurta ikizi gibi birbirine benzemez.
Simit var simit, kocanı sevindir.
Ne çektin be Selahattin? Ömür boyu biri lodos biri poyraz yönünde dalgalanan iki süzme yoğurt torbası oğlum. Oturacaksın, seyredeceksin, ne yapacaksın?
Sütyen var, sütyen var.
Ay o kadar izleyince insanın gözleri şaşı olur, şaşı olur Selahattin.
Vasfiye teyze! Sütyen lastiğiyle boğulan ilk insan olmak istemiyorsan git! Sütyen var. Sütyen var. Memesi olan gelsin. Memelere sütyen var.